Sloganımız ne? Kaldığımız yerden devam. Ama kaldığımız yerden devam edemiyoruz. Neden? Yayında kalkıp boss'u bulduk. O odaları bastık. Artık onları canlı yayın yaptığımız Twitch kanalımızdan izleyebilirsiniz.
Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam.
Evet, şimdi kaldığımız yerden devam.
Hadi gidelim.
Hadi bu 5. boss'u kesmeye gidiyoruz.
Ben yemeklerimi bastım.
Ben de basıyorum. Vallahi gelecekler gelsin, gelmeyecekler gelmesin.
Go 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 go. Ova. Ev. Eve gidiyoruz. <laughs> Oo.
Niye geçemedim lan?
Ülker koş. Gemiyle değil güzel ışınlayıcı var. Ev yazana gir ışınlayıcıdan.
Kırmamışlar değil mi? Kırmamışlar.
Oğlum zaten ışınlayıcıdan şey aktifse <laughs> kırmamış oluyorlar. Şurada.
O arıyı,
Yangın var, yangın var. Ben yanıyorum.
arıları vur istersen. Okla değil, kılıçla.
Tamam.
Vur ona da.
Tamam.
Goblin sol.
Tes.
Şimdi o boss'u oradan çıkaracağız değil mi sonuçta?
Işınlayıcıya gir Ülker.
Ne oldu lan yine şey mi?
Zaten iki tane var. Siz topraklara mı girdin?
Yo.
Aa harbi bir şey, bir hava karardı.
Hava kararmadı. Hava sis.
Evet tatlım. Kaç kere söyledim? <laughs>
Bir tane daha arı var arkamızdan gelip vurmasın diye şu halledim.
Yasin şu taşı ben beğendim. Büyük taş var ya.
Ben şu sağdaki kulenin üstünden atlamayı düşünüyorum taşa.
<clears throat> Hatta ben direkt şu tepedeki taşa çıkamıyor muyuz?
Hangisini, şuna mı?
Evet, direkt bu yapıların taşına şuna.
Ben şuna çıkacağım ya. Şu karşıdakini görüyor musun? Bak bu. Kuleye çıkacağım. Kuleden atlayacağım ona.
Evet, taktikleri geliştirin seri seri. Ben direkt şu taşın üstüne, şu yıkılmayan taş var ya.
Oraya nasıl çıkacaksın oğlum? Ha, odunla.
Nasıl mı çıkacağım?
Dur bakayım buraya da. Tamam ya.
Yakındayız Ülker. Yakındayız.
Tamam, buraya çıkarım ben direkt.
Uzakta değiliz. Gel. Ülker çünkü gel gel diyorum gelmiyor. Ne yap?
Burada arı var. Vurmak lazım. Nereye gitti lan?
Bir şey olmaz. Kalkan çek vur. Aa Yasin.
Ne oldu?
Zıp zıplar geliyor. Siyah zıp zıp.
Ya zıp zıplar mı? Şeyleri, katranları mı çekti?
Düşündüğüm bir şey var. <laughs>
Kapıştırmayalım ya bir de onunla.
Efendim Ülker. Söyle canım.
Oğlum 4 tane ha.
Nerede kaldın bir tane?
Emre 4 tane ona göre.
Ülker 3 günlük oyuncu gibi. Yeni başta.
Oğlum o tarafa çekmeseydin.
Bilmiyorum, bana geliyorlar işte.
Ne yapayım? Boss'u çıkartayım istersen. Çek ortalarına.
Olur.
Tamam gel bana doğru. Boss'u çıkartıyorum.
İlker ölecek şimdi bak.
Evet ona vuruyorlar sanki.
Öldü zaten.
Öldü mü?
Ya beni dinlemiyor ki abi. Şurada
Çağırayım mı?
çağırmadır.
Çağırmıyorum.
Ya da çağır ya.
Çağırıyorum. Bana yaklaş.
Tamam.
Güçleri açalım. Koşarak gel yanıma. Güçleri açayım. Çağırayım o sıra. Neredesin?
Atıyor Yasin dayanamıyor.
Gel.
Güç bas.
Çağır, geleceklerse bekleyeceğim.
Çağır çağır sen.
Çağırıyorum. Selamun aleyküm kardeşim. Nerede çıkacak? Ne taraf, ne taraf, ne taraf, ne taraf?
Bilmiyorum da.
Tamam, tam oldukları yerde çıkıyor Emre. Tam arkalarında çıkacak.
Çıktı mı?
Evet, yerden çıkıyor bak.
Ben ona doğru gideyim.
Sen ona doğru git. Ben arkadakine gideceğim. Gidemiyorum. Suya girdim lanet olsun. Hala çıkacak inşallah.
Hadi be abicim çık. Oğlum yanıyorum lan, ateş atıyor ipne.
Ben gidiyorum kendi alanıma. Oğlum o bekler ona vurmuyor bence.
Harbi mi diyor?
Harbi değil. O bek benim peşimde.
Hayda.
Boss nerede? Ha şurada.
Burada ben baga soktum onu. <laughs> Salak gibi bir sağa bir sola doğru.
Ananı avradını. Ah ulan. Şimdi bunlar vuruyor bana. Hadi hayırlısı.
Evet bana da vuruyorlar.
Tamam. Çok güzel oldu. Oğlum şunları vurmamız lazım.
Evet. Keseriz, sıkıntı yok. Önce şeyleri keseriz. Ben ateş yağdırıyor.
Aynen onları.
Bunlar da ayrı yağdırıyor.
Oğlum onları hiç takmayacaktım peşine.
Ya oho ışın atıyor.
Ya ışını atması ayrı, yavaşlatması ayrı bir şey. Şu obekleri vurmaya çalışıyorum.
Elektrik de atıyor. Boss benim peşimde ya.
Ben arkadakilere dadanıyorum da. Oğlum ne oluyor lan? Meteor yağıyor yan tarafımdan.
Şey boss yağdırıyor.
Ha.
Ben kaçırdım onu.
Evet ben de şu anda.
Efendim anne.
Emre.
Söyle.
Ha bu sabah mı yazıyor abi? Okudum bunları ama.
Anne bu sabah.
Ha bu da akşam da.
Evet.
Tamam.
Buradan
Sabah akşam. Biliyorum, okudum onları.
Hadi ölün be.
tamam, ben şu öbeği öldürüyorum.
Benim peşimde 3 tanesi var.
Tamam, birini öldürdüm ben burada. Hacı ne bileyim saldırır dedim ya.
Tamam. Biri daha gitti. Şu ikisini de vurursak. Tamam, biri daha gitti.
Aha oğlum bu şu anıt yerini de bir bak lan gökten ateş indiriyor.
Gökten ateşini geçtim. Bunlar yavaşlatıyor. Hiçbir şey yapamıyorum arkadaş.
Sıkıntı yok. Ona ok 13 vuruyor lan, buna kafa göz gireceğiz ya.
Değil mi?
Sen öldürsene onları oğlum, savaşırsın.
Tamam, öldürdüm zaten ya.
Üf, kılıç 69 vuruyor Yasin. Kılıç vuracağız. Ama çok vuruyor. Ama kesti beni lan.
Öldün mü?
Dibine girince de büyü çıkarıyor. Ben bunu hiç hatırlamıyorum ya.
Nerede o? Tamam. Sıra bizde. Oğlum yıkılmayan taşı bile yıkıyor lan. Kendi taşını da yıkıyor ha.
Evet. Evet biliyorum. Bayağı güçlüyüm ben.
Bence bu taşçı Emre.
<laughs>
Selamünaleyküm. Görüşürüz kardeşim. Hadi bay bay. Hop.
Kılıç çok vuruyor ona da keşke ateş direnci yap gel.
Ateş direncimiz yok mu orada hiç?
Yok.
Hiç bir şey yok. Hiç aklımıza gelmedi. Ben hopluyor hopluyor şey yapıyorum. Arı yürü git. Yani öldün mü lan, ne oldu harbiden? Hayır.
Ben öldüm. Şu an ölümü almaya gidiyorum.
Emre ölmüş. Önünü almaya gidiyorsan, beni görüyorsan benim şu an tam önünün orada, gitme.
Goblinler var burada.
Çekiyorum ben kendime doğru. Oğlum canımı doluyor bunun. Ne oluyor anasını satayım. Vuruyorum ama
Evet canı dolu.
pek vuruyormuşum gibi hissetmiyorum valla.
Bunun çok güçlü lan. Bunu baga sokup kesmek lazım galiba.
Ya baksana
Yerin altına olur mu acaba?
yani
Bana bakıyor. Bana bakıyor. Bana niye bakıyor? Kaç.
sıkıyorum arkasından yaklaştım da. Aha bana attı, tamam.
Ona ok değil. Ona normal bodoslama dalınca işliyor.
Ona lan ha bizon bir sen eksiktin, tamam.
Bizon da mı geldi?
Evet bizon da geldi, hayırlı işler.
Bizona da vurmaz o pezevenk. O ışın mışın atıyor. Bir şey bak. Ha bizon ona mı gidiyor?
Oğlum 9 vuruyor lan ok.
Evet. Hacı bu ovanın efendisi galiba.
Bu ne oğlum ya? Bildiğin şey lan bu. Kurama'nın <laughs> iskelet onu.
Büyücü.
Oyala Yasin. Şu mavi alan çok. Ben Toto'dan bir yaslayayım ona. 257 vurdum lan şeyle.
Hayır, şeyimiz yok.
Hacı ateş direnci şart.
Ateş direnci şart. Gelenlere bak, gelenlere. Alev ateş geliyor.
Oğlum oğlum.
Oğlum sağa sola atlasana.
Oğlum Biju damı atıyor bize, dur. <laughs> Oo.
Ana.
Burası Rasen şeyli Rasengan fırlattı. Abi bu ne ya?
Ha, bir
Siz ne mi uğraşıyorsunuz? Yasin biz R yapalım hacı. Gidip ateş direnci alıp gelelim bence.
hiç mi ateş direncimiz yok orada ya?
Hiç yok hiç yok.
Oğlum bu biz onu çekersek orayı yok eder.
Keseriz onu ya, arkaya çekeriz mi?
Ateş direnci için ne istiyordu?
Şey ya, oradan arpa marpa bir şeyler. Ama onun beklemesi var bir de ya.
Yenge de ölmüş galiba.
Evet. Ölüsünü nasıl kurtaracağız hadi bakalım.
Ben gidiyorum bakıyorum hemen. Evet arkadaşlar 5. boss erkeklik yapıp R'ye takan biz.
Ülker çok yanlış yerdesin Ülker.
Erkeklik yaptık. Baktık yemiyor, gidiyoruz. Bununla şimdi değil, birazdan görüşeceğiz.
Hacı bu bildiğin şey ya.
Ona yakın yani Allah ne verdiyse dalmamız lazım ona.
Naruto'daki ördek Ülker.
Şuna bak ya, yarıya indi. Yarıdan aşağı indi. Yok. Şey yok.
Yasin gittin mi sen?
Gittim bakıyorum şu anda.
Hacı burada bir zombi goblin.
Zayıf iyileşti. Bir orta seviye enerji kaynağı. Hayır. Az enerji kaynağı.
Ne yapıyorsunuz ha?
Heh, ateş için ne istiyormuş? Arpa ile şey istiyor ya.
Tamam yap sen orada hemen. Ben kaçıyorum bunu.
Ha, böğürtlen istiyor. Sen onu şey yap. Arpa nerede?
Ya yavşak bir zombi.
Arpalar nerede? Ha şurada.
Bırak peşimi.
Anıl artistlik yaptık 5. boss'a da. Yemedi kaçtık. Norveç böğürtleni yok mu oğlum? Nereye gitti bunların hepsi?
Bunlara bak vardır.
Yok, dışarıda toplayacağım. O şey için, mayalama şeyler için ne istiyor? Kaç tane mayalama şeyi yapalım. Anca yeter.
Tunç mu istiyordu? Bakır mı? Ne istiyordu?
Hem öyle.
Tunç istiyor.
Abi, tunç mu istiyor? Bakır kalayı olan her şeyi kırın.
Yasin bu bizim ışınlayıcıya doğru geliyor haberin olsun.
O tarafa çekme la o kadar.
Oğlum geldi bu buraya kadar geldi bu geziyor.
Yani o oraya ışınlayıcıyı kırarsa zaten olay apayrı yol alır.
Oha tam uzaktan beni görebiliyor mu?
Al götür köylere bastırt, ateşe yaklaştır. Ateşe ateşle karşılık ver.
Hangi ateşte karşılık vereceğim kardeşim?
Köyde ateş yok mu oğlum?
Hacı arkada bizim orası kırılıyor. Bir şeyler orayı kırıyor galiba. Çabuk gel Yasin.
Oğlum şu anda dışarıdayım ya. Şeydeyim.
Işını mı kırdı?
Deme öyle.
Büker öyle yazdı.
Lox mu çekildi o tarafa?
Yok. Bu tükürdü oraya.
O zaman senin onları alıp yeniden yapman lazım Emre.
Ama adamı çekemiyorum oğlum. Adamın metreden görüp geliyor.
O zaman yapacak bir şey yok. Öylece gemiyle gideceğiz yani, yapabileceğimiz sadece onlar.
Öyle mi?
Bizim oraya gemiyle gelmemiz zaten bir saat sürer. Aynen kırılmış.
Bekle bekle. Şunu biraz daha yukarı çekeyim. Oradan aşağı depar atacağım ya. Bunu ben bataklığa soksam. Gel lan buraya.
Çok selam versin arkadaşlarına. Oğlum sadece bir tane mi mayalanıyor bunda?
Hı hı. Yok bir tane değil. İçinden kaç tane? Dörtlü mü çıkıyor? Altı mı?
Ne istiyor? Tunç istiyor, reçine istiyor, kaliteli odun istiyor. Tunç yok mu hiç? Bir tane daha yapalım da. Tunç bir tane var. Bakır kırmızı yok.
Pezevenk hem çarpıyor hem kavuruyor. Arkadaşlar bataklık herkes içine kaçtılar. <laughs>
Geri kaçtı derken.
Yok oldular yani. Kayıplar. Dur ben hız.
Çok mu sürüyor lan bunun mayalanması?
Ne? Hacı bir soruyor ben ya.
Çok mu?
Ben şimdi depar atıyorum ışınlayıcının oraya.
Oğlum 8 dakika sonra benim şey gelecek. 8 dakika olur mu?
Bilmiyorum.
Ya da 8 dakikaya bir tur atar böyle birer tanelik de 2 dakika sürüyor ya nasıl olsa. Şeyle beraber dalarız. Benim kemik kütlesiyle beraber.
Oha.
Başında bekliyorum.
Ya arası
Bir tane daha yaptım. Yeter herhalde ya.
geldim acı yapıyorum ışınlayıcıyı.
Yap.
Neydi adı onun?
Ev. Yok ev mi? Ev. Ev miydi lan? Evdi ya.
Evet. Bir geliyor mu acaba peşime? Kokumu mu?
Bakayım. Aynen ev. Tam bağlı, direkt geleceğim ben o tarafa.
Yaptım ev.
Açılmadı daha, bir açılsın. Geldim. Şey olana kadar oyalayacağız.
Tamam kaybettim onu şimdi.
Kim yıkmış lan burayı?
O şey işte tükürdü buraya. Tüh.
Ha, oradan buraya mı tükürdü?
Evet.
Ay yavşak.
Güdümlü at.
Senin evladı. Sen de şimdi birazdan görüşeceğim.
Gelsin şeyli çok hasar yiyor. Düz vuruş var ya.
Kılıçla mı?
Evet. Kılıçla orta tuş 250 vuruyor ona.
O zaman Allah ne verirse kapatacağız işte. Önden arkadan kalkanı kime dönerse kalkanı basacak direkt. Ama işte yakmada direncimiz oldu mu bir nebze. Hadi gelin yatarım, sabah olsun bari şey olsun. Sabaha kadar çıksın.
Bir AFK ya.
Murat yatırmış mı? Şey yapalım, yatıralım. Çıkmış olsun.
Çarı yatır. Çarı uyut.
Eşyalarımı al.
Gidiyorum ülke. Niye uyumuyor? Ha uyudu.
Uyudu. Gün atlasın da çıksın oradaki şeyler.
Ateş direnci lazım ona ya.
Ya 4 tane falan çıkıyorsa birer turluk basarız. Öbürküsü olana kadar o bir tanesi idare eder zaten şimdi.
Kılıçla çok iyi. Ona ok atmayacağız. Ona kılıçla böyle var ya bodoslama gireceğiz.
Ya sana ne diyorum?
Allah ne verir.
Dünyanın şeyini attım, zehirlisini attım, bilmem ne 9-9 vuruyor.
Tabii şey de lazım ya aslında o can fışkırtması var ya HP yenileme.
Hala olmamış ya. Şimdi vuracağım kafasını. Oğlum mayalanma şeyi çok sıkıntı ya.
Benim eşyalarım.
Bir tane oraya gidince alacağız zaten. Pek de hazırlık yapıyoruz. Gidince peşimize takılıyor. Her yeri yıkıyor.
<coughs>
Yemek yedirin.
Hadi lan, hadi lan.
Odadaki zırhlardan birini alayım.
Hayır.
Böyle gidince öldürüyorlar.
Çünkü kafana göre gidiyorsun. Arkamdan gezmiyorsun.
Ne?
Kafana göre koşuyorsun diyorum. O yüzden ölüyorum.
İyi koydum.
Ne kafana göre koşması ve ışından çıktığım gibi öldürdüler.
Ki ondan önce de kafana göre gittin. Lox'ları çektin, öldürdü seni Lox.
Ben bunun başına dua ediyorum.
Evet, izledim ölüşünü.
Mayalamanın başına oturdum, dua ediyorum. Diye.
Yapacak bir şey yok. Şimdi.
Hayır, sen boş yapıyorsun.
Ne? Bir daha söyle.
Diyorum şu an boş yapıyorum.
Hı. Peki.
Neyse. Bu videoyu burada kapatalım. Hazırlıktan sonra yenisine devam edelim. İlk deneme başarısız.